Eğitimde de şiddet vardı bugün. Anadolu Üniversitesi'nde yaşadıkları sorunlara dikkat çekmek amacıyla açıklama yapan üniversite öğrencileri ile güvenlik görevlileri arasında arbede yaşandı.
Anadolu Üniversitesi'nde öğrenci yemekhanesinde bir araya gelen bir grup öğrenci, üniversitedeki sorunlara dikkat çekmek için açıklama yaptı.
Bugün birleşik bir öğrenci zeminini kurmak için yola çıkıyoruz. Bir güç odağı yaratacağız arkadaşlar. Bu şehri, bu okulun asıl sahipleri olarak ona sahip çıkacağız. Hemen dışarıda sizleri bekliyoruz arkadaşlar. Gelin konuşalım, bir araya gelelim ve bu safları büyütelim. Onlara bizim hayatlarımızı oyuncak gibi çevirmelerine izin vermeyeceğimizi ve bunun için sonuna kadar mücadele edeceğimizi haykırmaktan, bunun için örgütlenmekten korkmayalım ve sonuna kadar ta ki bu okul, bu yemekhanedeki problemler çözülene kadar, bu okulun sorunları çözülene kadar, o rektör gidene kadar, okuldaki söz yetki karar mekanizmaları bizim olana kadar, yani bu üniversiteyi geri kazanana kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz arkadaşlar. Hepinizi dışarıda bekliyoruz.
Açıklamanın ardından öğrenciler dışarı çıkarak protestolarını sürdürmek istedi. Ancak bu sırada özel güvenlik görevlileriyle öğrenciler arasında arbede yaşandı. Yaşanan gerginlik kısa sürede büyürken olayla ilgili üniversite yönetiminden henüz bir açıklama yapılmadı.
Niye saldırıyorsun? Yasak tutuyoruz, yasak tutuyoruz. Bak kamerada var. Niye saldırıyorsun?